Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün size internet üzerinden satın almış olduğum Catpower markasının yeni çıkan serisi kırk iki yirmi altı modeli kömürsüz akülü somun sıkma ve torklu vidalama cihazını tanıtacağım. Cihaz böyle gayet güzel şık bir çantayla geliyor. Şurada farklı ürünlerini alırsanız çanta birleştirme adaptörleri var. Gayet güzel sağlam bir taşıma çantası var. Ben bayağı beğendim. Eyvah. Gidiyordu binlerce liralık makine. Şöyle metalden kitleme kulpları. Taşımak için kolu. Burada beyaz bir e, şeffaf bir parça var da ben bunu anlamadım ne için. Herhalde isim falan koyup kapatmak için olabilir diye düşünüyorum. Tam, tam da anlam veremedim. Cihazın üstündeki değerlere bakalım. yirmi volt iki amper ve dört amper akü seçeneği, üç yüz elli Newton sağ sol, L E D ışık, hem bir bölü iki somun sökme hem bir bölü dört bit suç yuvası var. Yani hem tork vidalama hem somun sökme olarak kullanabilirsiniz. iki kademe tork, bin sekiz yüz R P M birinci vites, ikinci viteste iki bin üç yüz R P M. Dakikada darbesi de iki bin beş yüz ilk kademede, ikinci kademede üç bin yüz darbe dakika. Cihazı açalım. Çantayı daha doğrusu. Hep beraber görelim. Cihaz çantada bizi bu şekilde karşılıyor. Çantanın içinde şöyle sünger kablar da var. Burada koruma amaçlı kapandığında. Cihazın şarj aleti. Küçük bir şarj aletimiz var. yirmi volt iki amper. Ufak bir şarj aleti. Şarj aleti biraz basit gibi arkadaşlar. Ama bir sıkıntı çıkmadı. Aküleri iki üç kere doldur boşalt yaptım ben. Kenara alıyorum. Cihazın yirmi volt dört amper aküsü var. iki amper de var. Siz hangisini almak isterseniz isteğinize göre satılıyor. Burada şarj kutubu, artı kutubu, eksi kutubu var. Ee, makinenin kutupları, terminalleri Makita'ya benziyor. Sadece şuradaki sarı soket yok. Güzel bir akü yani. Bayağı ağır da dört amper olduğu için. Lion yirmi volt dört amper. En güzeli de iki bin yirmi üç model olması. Cihaz zaten yeni çıkan bir makine. Cat Power'ın kırk iki yirmi altı modeli. iki bin yirmi üç model bir cihaz.
Makineyi alıyorum. Makinenin altında artı ve eksi olmak üzere iki tane giriş var. Farklı bir giriş yok. Büyük ihtimal burada kartta geri kalan koruma, ısı takibi vesaire. Makinemizin teknik özelliklerine bakalım. Catpower kırk iki yirmi altı, yirmi volt, iki amper, dört amper onu da yazmışlar. üç yüz elli Newton torka sahip. iki kademe. Birinci viteste bin sekiz yüz R P M, ikinci viteste iki bin üç yüz R P M. Cihazda altta ek olarak batarya durumunu gösteren kademeler var. High torque var, low torque var. Low torque'da mesela ufak tefek vidaları sıkarken kırmaması için. Çünkü high torque'da trapez vida falan affetmiyor, kırıyor. Şurada da mod geçiş tuşu. Cihaza bir aküsünü takalım dilerseniz. Aküde de böyle bir kademe göstergesi var. üç kademe. Sönerken de tek tek sönüyor. Kademe düşer düşer. Güzel yapılmış. Zaten akü taktığımız gibi led ışığı yaktı. Şimdi kademelere denk bakalım. Şu an high torque'da. Low aldım. Ardından makineyi sökmeye alıyorum. Sökmede mod seçimi yok. Sadece auto stop var. Cihaz auto stop'ta. Mesela diyelim ki yüksek bir yerde vidalama falan yapıyorsunuz. Somun söküyorsunuz. Somunu söktü makine, çıkardı. Tamamen çıkarmadan duruyor ki somun veya civata yere düşmesin. Güzel bir özellik. Gayet başarılı. Makinemiz dediğimiz gibi, dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Kömürsüz motorlu zaten. Artık yeni makinelerin hepsi kömürsüz motor. Cihaz hem bir bölü iki lokma hem de bir bölü dört bit suç yuvasına sahip. Size hatta şimdi göstereceğim. Ben lokmamı alayım. Bir tane de bit adaptör alayım. Cihaza hem bu şekilde bit adaptör takabilirsiniz. High'a alalım. Bayağı devirli bir makine. Yani bana kalırsa iki bin üç yüz devirden biraz daha fazla olabilir. Lok bitsi söküp şu şekilde lokma da takabilirsiniz. bir bölü iki. Hemen darbeye geçiyor.
Biraz lokma zor çıkıyor yeni olduğu için. Çıkardım onunla. Cihaz dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Gayet başarılı bir makine. Ben kullandım bayağı. Test videosu da yapacağım zaten. Büyük ihtimal yarın çekerim. Makine için anlatacaklarım bu kadar. Test videosu için takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.